Beraber yol aldığın insanlara dikkat et Gizem. Seni yanlış yola sürüklemesin. Sizi tanıdığım için çok mutluyum.
Bence sen dikkat et, biz elemedik seni.
6 million ways to die. Choose one.
Semih 0 otur.
İlk atışımda bir tane ne karavana attım.
Otur 0.
Bak bana otur diyor, gidiyor kendisi oturuyor.
Sen zaten bana abi o diye hitap etmiyor musun?
Ha. Yani benim geldiğim yerde çok güzel amcalar var. İstiyorsan yönlendirebilirim sana.
Sen mi tanıştın mı onlarla?
6 million ways to die. Choose one.
Çoğunluk denilen bir şey var. Sen çok bilmiyorsun. Demokrasi falan basmıyor değil mi senin?
Çoğunluğu konseyde görürsün.
6 million ways to die. Choose one.
Yazarsın beni ama susacaksın oyun anında, anladın mı?
Sen beni yazıyorsun da ne
Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me.
Hiç misafirperver değilsiniz ya. Misafirperver değilsiniz diyorum.
Doğru, sen misafirsin.
Ne?
Misafirsin diyorum Survivor'da. Geç otur. Ayakta kalma.
Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way.